Kötü amaçlı yapmadık ki biz onu. Biz sevdik sadece birbirimizi.
Kızım sen inadına mı yapıyorsun bunu ya? Bizi sinirlendirmek, zıvanadan çıkartmak için mi yapıyorsun? O yüzden mi seviyoruz, seviyoruz diyorsun? Kim o herif? Kim? Tanıyor musun? Biliyor musun kim olduğunu?
İyi bir abi, yemin ediyorum iyi biri.
Ben sana sordum Zeynep. Benden sakladığın, gizlediğin bir şey var mı dedim. Sen ne yaptın? Geldin bana ihanet ettin. Gittin düşmanımın evine girdin. Emir Kozcuoğlu'nun kapısından içeri adım attın. Ben değil. Sen tehlikedesin Zeynep. Sen.
Emir Bey'le ne alakası var ki şimdi?
Çok alakası var. O evde ne oluyorsa onunla alakası var. En başta Ozan'ın. Sen öyle basit bir hata yapmadın. Öyle mazereti özrü olan bir hata değil bu. Sen artık sınırları fersah fersah aştın Zeynep.
Söylesem izin vermeyecektiniz ama.
Kız ya ne yapsaydık? Abini rezil rüsva eden, babanın kalbine indirenlere kucak mı açacaktık ha? Kızımın kanına girdiler, yoldan çıkarttılar diye mutlu mu olacaktık? Kız ne yapacaktık?
Kimse benim kanıma girmedi, aklımı çelmedi anne.
Oldu bittiye getirmek yok. Gideceksin, boşanacaksın.
Abi.
Abini duydun.
Abi baba yapmayın.
Tek kelime daha yok. Gideceksin, boşanacaksın.
Sonra da Niğde'ye halanın yanına gideceksin. Aklın başına gelene kadar orada kalacaksın.
Yapamam baba. Yapamam.
Öyle bir yaparsın ki yapamazsan kemiklerini kırar, otobüse koyar, seni öyle gönderirim.
Baba. Baba benim gitmem lazım. Kurban olayım bırakın gideyim.
Hiçbir yere gitmiyorsun.
Kalamam ben burada.
Gitmiyorsun!
Gitmek zorundayım abi.
Senin yerin babamların yanı. Bir hata işledin. Onun cezasını çekeceksin Zeynep. O eve hayatta gidemezsin.
Abi. Gitmek zorundayım. Gitmek zorundayım işte. Ben Ozan'ın karısıyım. Anlayın işte, karısıyım ben onun.
Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun.
Zeynep! Zeynep aç kapıyı, içeride olduğunu biliyorum. Zeynep!
Git buradan.
Yanlış yapıyorsunuz. Biz birbirimizi seviyoruz.
Git buradan. Git dedim sana.
Kemal bırak oğlum.
Git. Git. Kemal git.
Kemal! Bırak. Bırak Kemal. Bırak.
Ama baba.
Aması maması yok. Bu saatten sonra onun yeri kocasının yanıdır.
Bırakmam kardeşim.
Sen de mi bana karşı çıkıyorsun?
Yanlışa yanlışla karşılık verilmez baba. Bu bize yakışmaz.
Evli evine, köylü köyüne oğlum. Bu saatten sonra bana yakışmaz. Bırak gitsin.
Gitmek zorunda değilsin Zeynep.
Başka çarem yok ki abi.
Sen çaresiz değilsin. Her şeyin bir yolu vardır. Gitme.
Beni affedin. Bu bana yeter.
Benim bundan böyle üç değil, iki evladım vardır. Bu böyle biline.
Kemal, Kemal. Bırak gitsin. Kararını vermiş. Bizden çıktı artık.
İyi misin?
Sen beni bırakmayıp arkamdan geldin ya. İşte bu beni iyi edecek.